Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Mayıs 2023 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bakalım 9 Mayıs 2023 Salı günü altın fiyatları nasıl seyrediyor? Gram altın alış fiyatı 1264 lira, satış fiyatı 1265 lira. Tabi bizim paylaştığımız serbest piyasa internet fiyatları, kuyumcularda, bankalarda, kapalı çarşıda fiyatlar daha yüksek olabilir. Gram altın 1400 lirayı bulabilir satış fiyatında özellikle. Çeyrek altın alış fiyatı 2242 lira, satış fiyatı 2292 lira. Yarım altın alış fiyatı 4526 lira, satış fiyatı 4612 lira. Tam altın alış fiyatı 8841 lira, satış fiyatı 9018 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 9168 lira, satış fiyatı 9306 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 765 lira, satış fiyatı 766 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 923 lira, satış fiyatı 924 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1257 lira, satış fiyatı 1339 lira. Reşat altın alış fiyatı 9200 lira, satış fiyatı 9338 lira. Ata altın alış fiyatı 9117 lira, satış fiyatı 9350 lira. Grams altın alış fiyatı 20.134 lira, satış fiyatı 20.533 lira. Beşli altın alış fiyatı 40.521 lira, satış fiyatı 43.118 lira. Ons altın alış fiyatı 2019 dolar, satış fiyatı 2020 dolar. Gümüş alış fiyatı 16 lira 04 kuruş, satış fiyatı 16 lira 06 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 8363 lira, satış fiyatı 8622 lira. Bu videomuzda 9 Mayıs 2023 Salı gününün güncel altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Tabi mutlaka bir altın almadan satmadan önce kuyumculara, bankalara 3-4 yere farklı yere sormanızda fayda var. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.